Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bunları anlatacağız.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar, hatırlamıyorum, acaba Burger King oyuncaklarını size anlatmış mıydım? Ben anlatmadım diye düşünüyorum ve size bugün bunları anlatıyorum. Hadi başlayalım. Bu Batgirl. Batgirl diyemedim ya. Arkadaşlar bu Batman'in kuzeni arkadaşlar bu.
Batman. Bu ki en daha küçüğü.
Bu da Batman.
Az önce küçüğü vardı.
Kuzen, kuzen hadi. Bir süper kahramanız. Birilerini kurtaralım. Tamam kuzen. Evet, onlar gitti. Bakalım başka kimler gidecek. Burada ben bunun ismini bilmiyorum. Sanırım bir süper kahraman ama çok tuhaf. Ama yine de güzel. Sarı gözlükleri, kırmızı dudakları. Kedi kadın olabilir arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi kulakları var. Şimdi sıra bende. Ben de gidiyorum.
Biliyorum o kedi çocuk.
Yani kedi çocuğu bu çocuk gibi gözüküyor mu acaba arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum. <laughs>
Kedi kadın o.
Evet. Şimdi diğerine.
Sırada ben gideyim bari. Çarşıya gidecektim de.
Aa, çarşıya gitmenin sırası değil. Bleh. Gidin buradan. Bleh. Arkadaşlar Leyla'cığım bir verir misin? Elsa'nın saçına geldi. Arkadaşlar bu da bir ördek gibi bir şey. Leyla'cığım kolunu çeker misin? Hı. Bu da ördek gibi bir şey.
Şimdi biz de Hot Mod'la parka gidiyoruz.
Bunu da koyayım. Leyla buradan bir şeyler söylüyor. Bakalım ne diyor.
Biz şimdi parka gidiyoruz Hot Mod'la. Hot Mod parka gidiyoruz.
Ama Kara Kedi, Hulk mod kendinize tanıtmadınız. Unuttular ya. Hemen de unutuyorsunuz. Bu Hulk mod. Bu çok kötü birisi. Ama Leyla nasıl oynatıyor bilmiyorum. Birazcık kızgın bir şey ve elleri de böyle şöyle yapmış.
Al. Kara kedinin de böyle.
Evet. Bunu geçelim.
Niye böyle anlamadım ben. Aslında bunların kafa...
Seni bekliyorum kanka. Leyla bir sus. Evet. Evet arkadaşlar. Kulaklar simsiyah. Elbise simsiyah. Bir tane zili var. Yeşil gözler, yeşil maske. Bu kim?
Kara kedi.
<laughs> Sizden bekliyordum ama olsun.
Yani Adrian.
Evet, gerçek ismi Adrian. Arkadaşlar bilmiyorum Marinette ve Adrian yapıldı mı acaba? Çok merak ediyorum. Hep böyle süper kahramanlar yapıyorlar. Onların şeyleri de gerçek halleri de yapılmış mıdır acaba? Merak ediyorum. Leyla kalk. Hot modu çek. Arkadaşlar hot mod kamerayı kırmaya çalışıyor. Hot mod ama yaramazlık yapmak kötü bir şeydir. Hadi siz gidin.
Ben gidiyorum bari.
Ben de gideyim bari.
Ya sen görmüyorsun. Benim kara kedi.
<laughs> Leyla çok seviyor sanırım. Burada bir tavşan var. Arkadaşlar Being Courage'de bunların çizgi filmleri var.
O uçan tavşan.
Çizgi filmleri var. Bu hep bir süper kahraman olmak istiyormuş. Hep böyle şey, böyle nasıl desem, hep böyle kendini böyle süper kahraman gibi hissediyormuş. Çok güçlü. Bu böyle. O da köpek. Yani bunlar bunun arkadaşı diye sayalım. Bu da Being Courage'de vardı. Bu da onun en sevdiği arılı topu. Ay ne oldu öyle ya? Leyla'cığım ne yapıyorsun ama? Evet. Ne oldu? Ay boğazımı vurdun. Tamam tamam. Tamam.
Çizdirdim.
Tamam çizdirmiş arkadaşlar. Şimdi buna da devam ediyoruz. Ay bunu geçtik de devam ediyoruz arkadaşlar. Ben de bir şaşırdım birazcık. Şimdi son olarak ejderha. Arkadaşlar bunun unicorn'u varmış. Bizim Yaren miydi ya? Yok Berrak.
Beyrak, beyrak.
Ha, Berrak. Berrak diye bir arkadaşımız var. Bunun ondan şeyi var. Unicorn'u var.
Hatta o My Little Pony kalkan My.
Leyla onu My Little Pony sanıyor ama pek değil. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuz...
Hayır.
Leyla'cığım ama arkadaşlar istediği zaman izleyebilir. Gerçi alakası yok ama <laughs> olsun.
Hayır.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
Çıngıra çıngıra.
Arkadaşlar Leyla masayı sallıyor. Neyse hadi görüşürüz Leyla, sen de görüşürüz ya.
Çıngıra çıngıra çıngıra.
Hadi görüşürüz ya.
Du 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 baba.
Ben de yapayım. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Du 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 baba. Hayır, hayır kapatma.
Tamam ama istediğimiz zaman video çekebiliyoruz Leyla, ağlama. Sonra yine çekeriz. Tamam mı?
Hayır kapatma.
Hadi görüşürüz yap. Görüşürüz yap yine.
Kapatma.
Tamam hadi. Bay bay arkadaşlar. Bir verir misin? Oh. Ne yapıyorsun Leyla? Bak yine düştün. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.